Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün çok güzel videoyla karşınızdayım. Bugün yine saklambaç yapıyoruz ama birazcık farklı. Karşıdaki yorular istedikleri kadar klon atarak beni şaşırtmaya ve bu şekilde saklanmaya çalışacaklar. Bakalım içlerinden gerçek yoruları bulabilecek miyiz? Haydi bakalım, oyun kasmaya başladı. O kadar çok yoru var ki şu anda.
Ama FPS'im çok kötü.
FPS'im 1 FPS benim.
Bir dakika, klonlar da mı haritada gözüküyormuş? Bir dakika. Lan bu gerçek. Hayır değilmiş, tamam.
Mid'de şu an.
Aynen.
Oğlum oyun kasıyor, oyun kasıyor, dur. Tamam.
Neredeyim?
Aa, B'de B.
Lan kasıyor, oyun kasıyor. Dur yavaş, tamam. E tabi hocam. Tabi koyayım tabi. <laughs> Yemin ediyorum belki içlerindedirler var ya. Dur bekleyelim bakalım. Yok, hepsi öldü, tamam. Böyle zor olacak ama hallederiz ya.
Aa, bitti.
Aha gördüm. Tamam gördüm. Bu çocuk aha. Buradaydı. Teleport mu kullandı? Yok yok, bak City. Gördüm. Haha.
Ya.
Aha.
Bak bir de <laughs> taklit yapıyor ya. <laughs> Kanka harbiden oyun kasıyor yani, böyle adamları bulsam bile vuramayacağım. Çok kasıyor. Daha bir kişi öldürebildik sadece. Aha. Tamam, bunu aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu iyiydi. Aha. Tamam.
Ha aşağıda. Tüpün orada.
Tamam, birini gördüm, birini gördüm. Kanka hangisi şimdi? Tamam. Oğlum. Hepsi lan. Bak refleks oluyor. Dur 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 dur. Tamam, sakin sakin ol. Tamam, kimseye sıkmasın. Dur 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 dur. Bak bu gerçek ya. Değilmiş.
Burada.
A'daydı.
Info A'da adam şu an. A'daydı en son. Mid'e geçmiş olabilir.
Lan kafam karıştı. Sakin. Çok fazlalar, çok fazlalar. Biraz sakinleşelim. Birazcık kendimizi unutturalım. Gerçek gibi duruyordu ya. Bak burada biri gerçek.
Şu an midde. Midde.
Biri koşuyor bak. Yo.
Ses de kasılmıyor ki abi.
Bu gerçek, bu gerçek, tamam, çok iyi, çok iyi. Direkt anladım çünkü yavaşladı. Diğer kullananlar hiçbir şekilde yavaşlamıyor. Direkt yürüyorlar. Bu yavaşladı.
Info lazım.
Middeydi en son, middeydi. Base tarafındaydı ama.
Harbiden şu an oyun çok kasıyor. Bak bu gerçek bu arada.
Bitti bitti.
Mid'de şu an.
Yanımdan geliyor.
Midde midde midde.
Mitte.
Bu gerçek bu arada. Yo değilmiş. Abi ne yapabiliriz? Nasıl bir taktik yapabiliriz?
Ananı önümde. Önümde.
Aha. Aha.
Aha. Lan hangisiydi? Tamam. Bir dakika, kayıp mı?
Lan yapma, dur. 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 Bilgisayarım çıktı.
Tüpten atladı biri. Umarım gerçektir. Gerçekse karşıma çıkacak zaten burada. Değilmiş. Bu gerçek değil değil mi lan? Hayır.
Midde double door geliyor.
Of, 60 FPS'e düşüyor, çok fena kasıyor.
Canım 10 FPS oynuyorum. Derdim bu mu gerçekten?
Aha.
Şu an evet.
Ya ama ya.
Selamünaleyküm. İyisin Allah'ın izniyle. Çocuk o kadar... Bir dakika. 55 kill mi? He tamam. Şimdi arkadaşlar ufak bir teknik aksaklık oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar tepelerin yerlerini bir tık değiştirdiler.
Şu an bir A'dan B'den ve mid'den bir tane açın. Nereden geldi?
Evet maşallah maşallah. Bir dakika. Bunlardan biri gerçek olabilir mi? Yok, kimse böyle risk yapmaz ya. Bir daha denemeyeceğim böyle flashleri vurmayı. Kimse böyle bir riske girmeyecek gibi gözüküyor. Sonra 3 kişi kalmış zaten. Böyle biz koşalım. Aha. Karakterim... Ha?
Ah.
Aa, şey.
<laughs>
Benim karakterimi oluşturmaya başladı. Ultiyle koşalım abi.
Öleceksin öleceksin.
Yemeseler bari.
Aa, ölmedi.
Ölmedi.
Dur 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 dur. Biri gerçekti, biri gerçekti.
Çıkıyor.
Biri gerçekti. Diyorum ya ölmedi direkt. Birine etine işledi elektriğim. Onu fark etmiştim çünkü. Aha, biri şeyden atladı. Acaba klon mu değil mi? Tamam, klonmuş. O zaman tüpten.
Mid'de mid'de.
Tamam, duydum. O da beni duydu ama muhtemelen. Bu gerçek bu arada. Değilmiş. Aha. Ha, gel. Gel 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 gel. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Gel. Gel kankam gel. Vallahi sıkıntı yok. Gel.
Öldün sen galiba.
Gel lan gel.
Gel lan korkma.
Vallahi gel.
<laughs>
Lan olmaz olmaz.
TP at, TP at çabuk. TP at.
Tamam, sıkıntı yok.
Ah lan.
Güzel abi. Kazanan kim? Viski. Viski kardeşim gel abi. Sen bu yoruyu oynuyorsun koyayım. Abi kazananımız Viski. Tebrikler.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Abi pusula var mıydı ya?
Bir daha.
Geçiyoruz ikinci haritamıza. Evet, ikinci haritaya geçeceğiz. Şimdi sınırsız yeteneklerimi kullanıyorum. Karşıda da 9 tane neon var. Bir dakika, bir tane yoru var. O AFK, sıkıntı yok. Onu hallederiz. Öldürürüz onu hızlıdan. Tamam. Seni ben burada. Seni ben pişiririm çocuğum. Bir dakika bakalım. Çok fazla perde var.
B long'da, B long'da.
Tamam, duydum.
Tamam, seni de aldık abi.
Hocam biri kurban oldu.
Büşra, Büşra çok iyisi ya. Bu saklambaçların kraliçesi ya. Yemin ediyorum her zaman ilk ölmeyi başarıyor ya. Yanımdan, sağımdan, solumdan kaç kişi geçti Allah bilir. Şöyle deneyeceğiz.
Evet, gelin base'e, adamın base'ine. Hocam biri geliyor, kaçın.
İyisin, iyisin. O işe yaramadı mı? Bir dakika. Birini duydum.
Abi gelme.
Biri daha mı ada? Ada var mı adam?
Var var abi var, git oraya.
Burada kesin base'e geliyor. Biz öldük galiba.
Abi gelme lütfen gelme.
Geldim abi, geldim. Şöyle bekleyeceğim. Şöyle biraz bekleyeceğim. Şimdi birkaçını öldürdük ama bu sona kalanları öldürmek zor olacak. Gibime geliyor nedense. Hızlı hızlı geleceğiz. Hızlı hızlı bana gelecekler bak. Aynen öyle, gel abi. Gel gel gel, sıkıntı yok. Babaya gelin, babaya gelin. Gel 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 gel, hepsi gelecek. Oğlum çok hızlı biten saklambaç serisi. Acaba teleportun içinde bekleyen var mı? Şöyle yavaşından. Sanki buldum ya hepsini. Sanki burada adam çıkacak gibi de yok, çıkmadı kimse. Bence bunlar teleport...
Ananı orada orada.
Aha! Bunlar teleport içi bekliyor. Tamam. Lan. Ya oğlum kaydım.
Ananı bacını. Ölüyorum.
Tamam, çok iyi, birini aldık. Tamam, güzel güzel, iyiyiz. 4 kişi kaldı. Onları da sakin sakin şuradan avlayacağız gibime geliyor ama bunlar bence teleportun içinde bekleyecekler sürekli ya.
Girdi mi teleporta?
Bilmiyorum oğlum, hiçbir şey duymuyorum. Sadece skill atıyorum.
Benim bence direkt B long'a gitmem lazım. Oradan teleporta ışınlanmam lazım. Işınlanmam derken koşmam lazım. Şöyle bir şey yapalım. Bak. 3 2. Aa, adam hissetti galiba.
Lan sen mıydın, aklım gitti.
Nerede?
Bilmiyorum. Ananı arvadını arkamda galiba. Allah'ım Allah'ım sen beni koru.
Teleport attı.
Allah'ım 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 bir daha günah işlemeyeceğim.
Aa Hazen. Oy. Ama ne biçim aldı?
Tamam.
Görmedi beni.
Aha viski. Viski.
Görmedi beni.
Tamam, bunu da aldık. Çok iyi, çok iyi. Biri teleport attı. Direkt sonuncuyu da vuruyoruz, bitiyor.
Aa, GG.
Ya.
Tamam. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Kolaydı bu arada. Kolaydı, çok hızlı bitti.
Evet, kolaydı.
Saklambaç serilerinde çok hızlı biten serilerden bir tanesi daha.
Hocam yemin ederim var ya, koşmama bile gerek yokmuş.
Olduğu yerde bekleyip kazandı ya.
Sen mi kazandın harbiden?
Abi nerede?
Neredesin?
Elbow'da oturdu bekledi sadece. Elbow'da bekliyordu ya.
Elbow'da bekliyordu.
İkinci haritamızda Kayıp balık Mono kazanıyor.
Helal olsun.
Yani
Ha, burada bekledi bak.
Mono, aynen aynen. Burada abi.
Köşeye geçti bekledi bak.
Altında bekliyor.
Kırdım. V yaptım hocam. V yaptım, yanlışlıkla oldu. Hocam burada.
Mükemmelsin. Şimdi geldik bir sonraki haritamıza arkadaşlar. Bu sefer Raze alıyorum. Karşıdakilerde 8 tane Sage'ler, 7 tane Sage'ler. Sınırsız sayıda duvar kullanıp benden kaçabilirler. Bakalım sona kalan kim olacak? Haydi bakalım. Aha.
Allah be, öldüm.
Tamam, çok iyi. Bir dakika. <laughs> Düştük. Aha. Çok iyi. Tamam, bunu da aldık. Çok kısa olacak gibi.
<laughs> Lan oğlum ben niye öldüm ya? O kadar fuck attım.
Hayır.
Ghost açtı.
Abi öldürme ya. Ananı.
Hadi bakalım, umarım beni görmez.
Ölmek istemiyorum abi dedim, patladı.
Şu oyunları asla kazanamayacağım ya.
Niyet oldum hocam. Bir kez kazansam yok.
Görme beni.
Abi abi.
Nerede abi şu 4 kişi? Çok hızlı bitecek. Çok hızlı bitecek ama sıkıntı yok. Hızlı hızlı oldu ama eğlenceli oldu gibime geliyor. Sıkıntı yok.
Yani ben en son A'ya giderken gördüm.
Şeyde base'de.
Base'inde.
E tabi.
Sen nereden duydun oğlum beni?
E tabi. Evet evet. İlerle ilerle. Karşıdalar karşıdalar.
Ha.
<laughs> Devam devam.
Acı atıyorum abi.
Aa, kaçırdım.
Allah razı olsun.
Kaçıramadım. Kaçıramam onu, kaçıramam. Ya Büşra ne güzel ilerliyorduk ya. Ayıp ettim bu arada.
Hocam beni kaldıran var ya, Allah razı olsun ya. Bir iyilik yaptı.
Kim kaldırdı onu? Tamam, geldik buraya. 3 kişi kaldı. 3 değil lan, 2 kişi kaldı. Ya oğlum. <laughs> Devam ediyoruz abi. Sıkıntı yok. 2 kişi kaldı sadece.
<laughs> Abi çığlık attım.
Bulacağız. O iki kişiyi bulacağız. O iki kişiyi şöyle öldürmek istiyorum ben arkadaşlar. Şöyle bir fantezi uygulamak istiyorum. Aha. Aha.
Duvar at duvar, viski satma.
Geldi geldi sana geldi çabuk.
Nasıl duvar atamıyorum ki ben.
Gelecek oğlum, çıkar üstüne.
Duvar atamıyorum bekle.
Çıkar üstüne.
Efe abi masa ateşi bir bomba attı be.
Oha! Bunu kim düşündü lan?
Lan lan öleceksin lan. Lan oğlum. Ah lan.
He. Oğlum çok iyi düşünmüşsün a**ayım.
Abi tepene bak, tepene tepene.
Bir
Lan yine
Aynı
dakika ne?
viski kazandı.
yere geç.
Oğlum çık lan
Helal lan
Abi aynı yere geç.
artık şu oyundan.
sana. Lan vallahi helal olsun ha, çok iyi fikir.
Burayı Levi sayesinde buldum sağ olsun. Beni buraya busladı.
Gerçekten helal olsun. Sen ilk haritayı da sen kazanmıştın. Tamam.
Evet.
İki haritayı Viski kazandığı için arkadaşlar Best of 3'nin sonunda Viski kazanıyor ve saklambaçın sonunda bitiriyoruz arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Bu kadar kısa videoyu biz kaç saatte çektik abi?
<laughs> 2 saat falan oldu.
1,5 saatte çekmişiz. 1,5 saatte çektik. Evet, gayet güzeldi bence. Elinize sağlık.
Daha uzun ya.
Levi, tebrik ediyorum. Bizden tamı tamına 175 EP kazandın. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence çok güzel, çok kısa ama eğlenceli, hızlı bir video oldu.
Ceset yok mu ceset?
Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.